Artık güneşli günler başladı sanırım. Ben de balkona çıktım. E, tatlı patatesten mücver yaptım ama iki çeşit yaptım. Birisi kızartma, birisi ise fırında. Tatlı patatesleri rendeledim. Bir tane de havuç rendeledim. İçine bir de kereviz sapı vardı evde. Onu koydum. Yeşillikler ne varsa hepsini koydum. Taze nane de vardı evde. Onu da koydum. Peynir olarak keçi peyniri kullandım. Ee, sarımsak daha önce fırında yapmıştım ya, onun bir tanesini saklamıştım. Burada kullandım. Ondan sonra hepsini bir karıştırdıktan sonra bir kısmını böyle top top yapıp kızarttım. Kalanını da bir kare kaba koydum. Üzerine de mozzarella koydum. Ondan sonra da fırına verdim. Yanına da yoğurtlu, mayonezli, hatta biraz ballı. Sonra sarımsağı unutmuşum, onu da ekledim. Çok güzel bir sos hazırladım. Sonra da yeşil çay eşliğinde balkonda her ikisinin de tadına baktım. Çok nefis olmuşlardı.